Osmaniye'yi anımsatsın diye yer fıstıklı aldık.
Aşı. Bıy. Bıy. Bir aftertaste olarak yer fıstığı geliyor.
Tamam.
Bu yeni bana.
Seni seviyorum aşkım.
Abla sus Allah rızası için.
Ay pardon pardon. Pardon, bütün hepimiz var. Ben birleştiremiyorum. Aa, Melisa'nın koluna koymuşum. Tripod diye. Al.
Bugün günlerden çarşambaymış. Ve ben bugünü perşembe sanıyordum. Ve benim perşembe günleri online dersim, çarşamba günleri de aynı saatte kampüste dersim var. Ben perşembe sandığım için alarm kurdum. Online derse 5 dakika kalaya. 2-3 kere online derse girmeye çalıştım. Ama hani link açılmıyor yani. Çünkü bir online ders yok. Sonra ben dedim ki herhalde iptal etti dersi. Ve uyumaya devam ettim. Bugün çarşambaymış. Yarın da cuma sanıyorum. Yarın da benim 2'de dersim var. Diyorum işte dersten sonra markete giderim falan. Ne kadar gerizekalı olduğumu anlayabildiniz değil mi şu ana kadar? Yani anlatabildim değil mi? Bir aileyiz çünkü, değil mi? Şakaydı. O kadar değil, abartmayalım. Yukarıda bir yere koymak istedim ama yukarıda bir yere koyalım. Türkçem. Bugün sanki renkli makyaj günüymüş gibi. Hani biz ne zaman yaz gelecek ya, artık yaz gelsin falan filan diyorduk. Keşke gelmeseydim. Lisede kullandığım telefonun kalitesi çok kötüymüş, görüntü kalitesi. Ve şu anki çektiğim videolarla da çok vibe olarak da çok alakası yok ama hani çekim olarak da alakası yoktu. Ve çok fazla fark ediyordu görüntü kalitesi. O videoların hepsini kaldırdım. Pudra çok açık renk. O yüzden gözümün üstü de beyaz olunca abartı beyaz duruyor yani. Bitiş, bitiş değil. Ne oluyor bura be? Katlanma yerine şöyle bir gölge veriyorum. Evet, şimdi tanışacağız. Benim adım Azra.
2004'lüyüm. Ocak'ta 20 yaşıma girdim. Psikoloji okuyorum. Kıbrıs'ta okuyorum. Oğlak burcuyum. Psikolojiyi İngilizce okuyorum. Bu yüzden psikoloji okumakta çok zorlanıyorum. Mesela ben B2 ile geçtim. Bölüm dersleri C2 ile G1 arası değişiyor. Önceden çektiğim videoların hepsinde deniz var. Ama şu an çektiğim özellikle memleket videolarının hiçbirinde deniz yok çünkü taşındık. Duydunuz mu çığlığı?
Kafamız uçtu bizim.